Kan damarlarını genişletiyor.
Evet. Ömer amca trafik eğitim pisti. Gördüğünüz gibi Harley Davidson motorunu getirdi.
Ona bir nevi destek oluyor.
Evet. Elden düğmeye basıyorsun, oturuyorsun, arkana yatıp yaslanıyorsun. Fışt. Parayı buluyorsun. Bastın mı gaza gidiyor gidiyor. Bir tane pembe polis motoru getirdik arkadaşlar. Bunlar yeni gelen araçlarımız. Tanıtım yapıyoruz. Ömer amcanın fark eder. Traktörü zaten bilen biliyor. Bunu anlatmamıza gerek yok. Basacak gazı gidecek, ileri geri vites. Drift arabası aynen devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Yan taraftaki motoru aynı motor ve hey yavrum hey. Sen bilirsin 1 2, ben bilirim 12. Ne güzel araç, ne güzel motor. Bastı mı gaza gider mi gider, şoförü de var, özel mi özel. Evet gelelim, bak burada bir tane Mercedes var. Baba, ışıkları yanıyor şıkır şıkır. Ön ve arka stoplar, lambalar hepsi çalışıyor. Müzik çalıyor, şey çalıyor. İsterseniz bir müzik çaldırtayım be ya.
Music appreciation.
Oho. Dans edelim be ya. Bak burada yarış arabası var. Yarış arabası.
Sorry, please.
Yarış arabası var burada. Araba konuşuyor bizimle. BMW'nin orijinal lisanslı yarış arabası. Hızlı da kaçıyor namussuz. Aa, burada bir tane yeşil jipimiz var. Bak satılık akülü arabalarımız var. Mesela bak bu jip satılık. Çift kişilik 70 kilo taşıma kapasitesi var. Hızlı ve yavaş gidebilme özelliği var. Fren tertibatı var. Müzik, radyo çalar. Normal diğer arabalarla 1,5 saat gezebiliyorsan bununla 2,5 saat geziyorsun. Ya hatta belki 3 saat bile gezebilirsin. 4 motor, 4 şanzıman var. Öyle olacak tabii be ya. Ha bak burada bir tane de bak bu kumandalı araba da satılık, kırmızı olan. 50 kilo taşıyor, hızlı gidiyor, yavaş gidiyor, müzik çalar, radyo. Bunun fiyatını 2000 liraya veriyorum. Yeşilini de 3500 liraya azdık be. Almak isteyenleri doyurulur be. Ford var, Ford. Fordçular, hadi bakalım Fordçular. Bak bu da 2500 lira. Kumandadan kullanılabiliyor, basmalı. Artı müzik çalar da var. Ve yaylı sistem var, amortisörlü var. Ya yanıyor böyle be, ya yanıyor böyle be ya. Ha bak burada Aliş'in arabası var. Hem kumandalı hem basmalı. İleri geri 70 kilo taşıma kapasitesine sahip. Müzik çalarlı, radyolu bir araç. Bu da hızlı gider kaçar. Ha işte bak. Diğer Mercedes'imizi gördünüz mü? O G63 model serisi Mercedes. Amortisörlü mamortisörlü, hızlı yavaş özellikli.
50 kilo taşıma kapasiteli. Vay be, ne araç yapmışlar be. Aa, Mercedes polis arabası var burada. Bunu da gördün mü yakışıklı? Görmedim. Sirenleri mirenleri her şey çalışıyor. Burada bir tane de pembe arabamız var be ya. Pembe be ya. Pembiş pembiş. Evet, bu da aynı araçlardan. Gelelim şimdi fasulyenin tanelerine. Çektik arabalarımızı. Şimdi bu videoyu YouTube'a koymadan önce sizden bir istirhamım var be ya. Lütfen beğenin, like atın, abone olun. Takipte kalın. Ömer amca trafik eğitim pisti Trakya ve Kırklareli halkını sevgiyle ve sevgiyle selamlıyor. Evet, evet. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Hala araba bizimle konuşuyor. Biz kapatalım, konuşmasın.
Music appreciation.
Bak şimdi de müzik çalıyor. Arabayı bir kapatıp açalım. Bayağı güzel yandı. Çatır çatır ışıkları mışıkları her şeyi var. Bastı mı gaza gider mi gider. Şoförü de var, özel mi özel. Karşıda bir trafik lambası var. Ama onun aküsü bitti. Şu an çalışmıyor. Aküsünü değiştireyim. Trafik lambasını da çalıştıracağız. Aha bak yandı yani çalışıyor veya öyle de ya da böyle de ya da böyle de ya da öyle de ya da böyle de ya da böyle de ya da çalışıyor veya oh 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 oh. Şimdi bu videoyu kapatıyorum. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bye. İstasyon Caddesi de dün geçti. Kırklareli merkezdeyiz. Evet, Kırklareli'ni bilen bilir. Kırklareli'ne gelmiş olanlar Kırklareli'ni yaşar. Kırklareli mutlu insanlar kenti. Hoş geldiniz be ya. Kırklareli mutlu insanlar kentine hoş geldiniz be ya.